Bence Erdoğan 21. yüzyılın en büyük devrimci lideri ve siyasetçisi olduğunu bugün Almanya'da bir kez daha gösterdi. Neden devrimci diyorum? Çünkü senin de söylediğin gibi Almanya'ya geçmişte ne yaptığını ve bugün aslında İsrail'i kınamaktan, İsrail'i durdurmaya çalışmaktan kendisinin neyin alıkoyulduğunu çok net bir biçimde yüzlerine vurdu. Bu bir. İkincisi, bizde çok uzun zamandır bir aşağılık kompleksiyle işte bize onu vermezler, bize şunu vermezler, Batı bize şöyle yapar, Almanya'nın ekonomisini biliyor musun kafalılar var ya. Yani onlara şunu bir kez daha gösterdi. Sadece onlara değil. Yani bugün İsrail'in yaptığı zulme, mezalime karşı sesini yükseltmek isteyen bütün mazlum milletlerin sözcüsü olarak konuştu Erdoğan orada. Hepsinin bak dünyanın ben sana şöyle söyleyeyim nüfusunun belki %95'inin hissiyatını dile getirdi. Bu konuşma o açıdan da tarihi önemli. Bir şekilde insanlığın vicdanını temsil etti Almanya'da konuşurken. Çünkü bir katliam var, sistemli olarak bir millet yok edilmek isteniyor ve küresel dünyanın egemenleri bize aslında böyle bir şey yok. Hamas işte böyle yaptığı için bunlar böyle yapıyor. İsrail'i desteklemekten geri durmayız diyor. Diyor ki ya bir Hamas diye tutturdum diyor.
Evet.
Ama diyor işin aslı öyle değil. Ve İsrailli gazeteci, Alman gazeteciye verdiği cevap Tevrat'ta diyor böyle bir şey yok diyor, değil mi? Tevrat'ta diyor bu yazmıyor diyor. Ben bir Müslüman olarak diyor kilisenin bombalanmasından rahatsızım. Sen bir Hristiyan olarak rahatsız olmuyor musun demek, bak bütün Hristiyan dünyasına ne kadar iki yüzlü bir tutum takındıklarını gösteriyor Hristiyan siyasetçilerin. Yani bunlar ileride bak bu siyaset bilimi <laughs> fakültelerinde, siyaset bilimi derslerinde okutulacak nitelikte bir konuşma bu. Devrimci bir konuşma. One Minute'den sonra bence One Minute'i de aslında konjonktürü itibariyle zamanlama açısından aşan bir konuşma bu konuşma. Çok önemli.
Yani bir Davos kadar önemli değil mi hocam?
Ben bunu tabii şöyle
İkinci one minute diyenler varmış şimdi bak.
sadece Cumhurbaşkanımızın konuşması olarak da değerlendirmemek lazım. Bak dünden beri Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşması, dün bütçede Milli Savunma Bakanımızın konuşması, bugün Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu'nun bir konuşması var.
Evet, o çok önemli.
Bu üç konuşmayı birlikte ele almak lazım. Bak bir, dün Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler Paşa dedi ki F-35'i alma taraftarı değilim. İki, Deniz Kuvvetleri
Çalışmıyor dedi bu uçaklar dedi.
Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu, bak bu cümle çok önemli. NATO ve ABD'yi Karadeniz'de istemediğimizi beyan ettik. Bak bu çok kritik önemli bir cümle. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı ne diyor? Eurofighter'a mecbur değiliz diyor.
Tabii tabii.
Eğer diyor bize vermezseniz diyor biz bunu bir şekilde temin ederiz diyor. Ya bu açıktan ben siyasi olarak da ekonomik olarak da askeri olarak da kendi gücümün farkındayım. Eğer müttefiksek ve buna rağmen sen bana bunu vermiyorsan ben bunu gider temin edebileceğim yerlerden alırım. Tıpkı S-400 olayında olduğu gibi diyor.
O yüzden ABD'yi de Karadeniz'de istemediğimizi belirtmek, Montreux vurgusu yapmak, Türkiye'nin tarihin bu döneminde kendi çıkarlarını önceleyen, bu çıkarlarını kararlılıkla savunan, aynı anda da mazlum milletlerin hamisi, koruyucusu ve sesi olarak da tarih sahnesinde yeniden yer aldığının dünyaya ilanıdır. Ben şunu da söyleyeyim, bak kimse korkmasın. Efendim şu olur bu olur. Bazen korktuğun şeylerin gerçekleşmesi emin ol daha iyidir. Hani bir söz vardır ya, biraz böyle teşbihat olması, hani böyle yaşamaktansa diye.
Evet.
Kardeşim sen çok çok uzun yıllar burada Amerika'nın jandarması, bekçisi olarak kaldın da ne oldu? Kişi başına düşen milli gelirde 25-30 bin dolarlara mı geldin? Dünyanın askeri anlamda, ekonomik anlamda, kültürel anlamda en üst liginde yer alan bir ülke haline mi getirdiler seni? Hayır. Sana verilenle yetinmeni istediler ve seni bir noktada tuttular. Bugün sen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu devrimci kelimesinin altını o yüzden kalın çizgilerle çiziyorum. Bu cesur atılımlarıyla, bunu destekleyen savunma sanayi hamleleriyle, tam bağımsız ekonomi modeline ulaşma çabalarıyla Türkiye farklı bir çizgide. Belki de içinde bulunduğumuz dönemin ruhu bu çizgide olmayı zaten zorunlu kılıyor. Türkiye bugün bunu yapıyor. O yüzden bu konuşmanın ben sadece Türkiye'de değil, dünyanın çeşitli coğrafyalarında, özellikle Müslüman coğrafyasında herkesin içini rahatlatan, içini serinleten ve bir şekilde mazlum milletlerin sesi olan, vicdanını temsil eden bir konuşma olduğu kanaatindeyim.